Kemaliye Erzincan'ımızın turizme açılan kapısı, tarihiyle, dokusuyla, insanıyla Erzincan'ı her zaman güzel bir şekilde temsil eden nadide bir ilçemiz. İnşallah bu şenliklerle birlikte Kemaliye'mizi hem insanımıza hem de Türkiye'mize tanıtmış olacağız.
Güzel ilçemizde, Egin'de gerçekleştirilen bu doğa ve su sporları şenlikleri aslında bir marka oldu. Artık herkesin özlemle, hasretle beklediği bir etkinlik haline geldi.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.